شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. Enfal suresine geldik efendim. Enfal'in manası ziyade, nefil, nafile namaz. Nafile namaz ne oluyor? Farzın ziyadesi. Nafile söylediği bu adam fazla söylediği demektir. Bu sure-i celileye Enfal denilmiştir. Çünkü bu ümmet için diğer ümmetlerden ziyade bir nimet var. O da ne var? Enval-i ganaim. Enval-i ganaim eski peygamberlerin zamanında, evvelki peygamberlerin zamanında toplarlardı bir yerde. Eğer ateş gelip de bunu yakarsa kabule delalet eder. Değilse kabule delalet etmez. Bu ümmete Cenab-ı Hak merhamet etmiştir. Beş altı cihetten diğer peygamberlere nazaran. Onun için helal kılmıştır ümmete. Enfal, nefil, nafile, ziyade demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Faddiltu alel enbiyâi bisittin. Ben altı hasletle enbiya-i mu'tekaddemeye Cenab-ı Hak bana fazilet veriyor. Nübüvvet değil, fakat şahıs başka, Habibi ilahidir. Lakin iki altı haslet var ki benim için Cenab-ı Hak helal etmiş, diğer ümmetlerde yoktur. Biri budur ki atîtü cevâmi'el kelim. Benim kelimelerim camidir. Benim söylediğim hadisler bir, iki, üç mana değil, müteaddit manalardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri bizim istidadımıza göre bir mana veriyoruz. Yoksa onun verdiği mana, arzu manaları pek çok fazladır. Biri bu. İkincisi buyuruyor ki nusirtu bir-ru'bi. Hangi tarafı isterse muharebeye, düşmanların kalbine bir korku düşer. Diğer peygamberlerde böyle değildi. Ve üçüncüsü diyor, uhillet liyel ganaim. Ganaim, ganimet. Yani bak İslamiyet'te zaten din cebren izah, intişar etmemiştir. Tebliğden sonra irtidat ederse o vakit cebir kullanılıyor.
İhtiyarlara harbi tecavüz yok, kadınlara yok, çocuklara yok. Karşı karşı gelen muhariblere karşı eğer muvaffak olup da öldürürse onun envali öldürene aittir. Evet, benim korkum kim bana karşı harbe tecavüz ederse korku onun kalbine girer, Allah veriyor. Sonra ve hallet liyel ardu ve cu'ilet liyel ardu tahuren ve mescida. Eski ümmetler her ümmet kendi memleketinin ibadethanesinde ibadet ederdi. Mesela Yahudi kilisesi, Hristiyan kilisesinde, Yahudi bilmem neresinde her hariçte onlara ibadet yok. Halbuki benim için öyle değil. Allah Celle Celaluhu yeryüzü hepsini tahur yapmıştır. Benim için her namaz zamanı geldi mi her yerde Müslümanlar namazını kılabilirler. Ursiltu ilel halqi kâffeten. Bütün insanlara gönderildim. Mevkayı değildir, mevzayı değildir benim nübüvvetim. Nübüvvet efendim yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir. Malum ya Allah ceza vermez peygamber göndermeyince. Peygamber göndermeyince ceza verirse kıyamette Allah'a karşı bir diyeceği olur. Der ki ya Rabbi bir peygamber gönderseydin, bir kitap gönderseydim, bana talimat verilseydi ben iman ederdim. Kulun elinde bu olmasın diye Allah Celle Celaluhu her mem dünyanın her tarafına peygamber göndermiştir. Zaten peygamberlerin şekli itibar, itibariyle bir farkı yok. İnsan geliyor. İnsan geldikten sonra hangisi Allah'a yakın ise o peygamber olmuştur o zamanlarda da. Mesela Hindistan, Hindistan'a gelen peygamber Amerika'ya tebliğat yapamıyor. E ne oluyor? Orada kim ise Allah'a yakın onun peygamberi olur. Belki de kim ise yakın Allah'a o peygamber olur. Ama varid olabilir ki Amerika dört yüz sene evvel keşfedilmiş, evvelki dört yüz sene evvel yine orada insanlar vardı. Ama böyle giyiş yok, böyle tarz hareket yok. Her ne şekilde olursa olsun o insanların içinde Allah'a yakın kim ise onun peygamberiydi. <coughs> Bu devam çünkü ilm-i ilahide var ki dünya bir şehir gibi değil, her tarafta bir yere gelen peygamber ahkamını başka yere tebliğ edemiyor. Onun için bu devam ediyor. Ta ilm-i ilahide yine var ki son zamanda dünya bir şehir vahid bir şehir gibi olacak. Bir yere gelen peygamber her yere sözünü işittirebilir. Ki bugün zamanımızda da aynen o ahir zaman peygamberin zamanıdır. Kur'an-ı Azimüşşan her yerde bizde de Hiç olmasa evinde gizli okur yine. Yani nasıl ki Cibril-i Emin vaktiyle Kur'an-ı Azimüşşan'ı yukarıdan getirir, tebliğ eder, aynı bugün bu alet vasıtasıyla Allah-u Teala yeryüzündeki dünyanın her tarafını tebliğ eder. Tebliğ eder, hiçbir memleket yok ki bilmesin bir Kur'an var, bilmesin bir İslam dini var, bilmesin ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamber var. E bunu bildikten sonra artık hücceti münkatı olur. İsterse devamı iman eder, isterse etmez. Evet. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvveti, risaleti diğer peygamberler gibi değil, amdır bütün kainata, hatta insanlara, hatta meleklere de nebi peygamberdir. Sonra ve hateme bi'en nebiyyun, hatime, nebi nebilerin hatimesidir, nihayetidir. E madem ki Kur'an tebliğ ediliyor, bir daha peygamberin gelmesine lüzum kalmaz. İşte bu altı haslet var ki Allah bana ihsan etmiş, diğer ümmetlerde bu yok. Enfal, neflin cemidir. Ziyade manası nedir? Bu itibarla diğer ümmetlerden daha ziyade bir nimet olduğu için enfal denilmiştir. Bunun sebebi vurudi, nüzulü de bu idi. Bedir vakasında zaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken Halık-ı Kainat muharebeye izin vermedi. Gelen ayetler hepsi lekum dinukum veliyedin. Eğer Resul-i Ekrem'e izin verilseydi tek başına da hepsine kafi gelirdi. Lakin izni ilahiyle hareket ediyor. Lekum dinukum veliyedin. Bütün Mekke ayetlerine gelen, Mekke'de gelen ayetler böyledir. Harbe dair değildir. Sizin dinin, siz, işiniz sizin olsun, bizim de bizim olsun diyor. Harbe memur olmadı. Ne zaman ki Medine-i Tahire'ye teşrif etti, hatta birinci sene değil, ikinci senesinde harbe memur oldu. İkinci senesinde en mühim vahdaniyet-i ilahiye için yapılan Bedir vakası olmuştur ki esası teşkil eder. Bedir vakası zuhur ettikten sonra ayetin sebebi nüzulü söylüyoruz ki Bedir vakasından bahsedecek zaten. Allah yardım etti. Binden fazlaydı müşrikler. Hepsi de müsellah, atları da vardı, esbabları mükemmel. Ashab-ı kiram ise üç yüz on üçten ibaret idi. Sekiz tane kılıçları vardı, iki tane de atları vardı. Fakat Cenab-ı Hak verir nusreti, başka bir şey değil. Ne zaman ki nihayetinde Allah yardım etti, yetmiş tane onların en şecerelerini telef ettiler, yetmiş taneyi de esir ettiler, o birileri de kaçtılar, birçok enval-i ganaim kaldı. Mesela silahlar kaldı, develer kaldı, eşyalar kaldı.
Ve bu eşyalar da bu ümmete helal olduğu için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Müsavi olarak aralarında teslim. Yani genç, ihtiyar değil, her mütesaviyen üç yüz on üç kişiye taksimini emretti. Resul-i Ekrem'in emri bu. Bu yapıldı ama bazıların içinde, gençlerin içinde kendi ikrah demeyelim de hoşuna gelmeyen haller oldu. Dediler ki efendim, biz genç olduğumuz için önde biz harp ettik. İhtiyarlar geride idiler. Binaenaleyhi bizim hizmetimiz daha ziyadedir onlardan. Enval-i ganaimde bizde daha fazla olması ümit ediyoruz velikilerden. Böyle arzu ettiler. İkrah, kerih, yeri hoş görmemek. Onlar huzuru Resul-i Ekrem'in huzurunda mühezzeb olmuşlar. Resul-i Ekrem'den geleni hepsini baş üstüne kabul eder, sever. Lakin beşer, beşeriyet durdukça, hayat durdukça beşeri olan sıfatlar e, mevcut olur. Zaten beşerin sebebi terakkisi de budur. Bak mesela soğukta sıcak ister, sıcakta soğuk ister, oranı ağacı oldu mu yemek ister. Bunlar beşeri olan hallerdir. Neşe-i ula da dünyada devam edecek. Devam etmediğinin sebebi de budur. Eğer ki büyük bir insan, zaten bunlardan büyük kimse yok. Peygamberlerden başka ashab-ı kiram geliyor. Fakat bu halin devamı onların terakkisinin sebebidir. Eğer bu halde tamam zail olursa ne olur? Melekler gibi olur. Melekler gibi olduktan sonra da meleklerin terakkisi yok. Olduğu yerdedir. İbadetle meşguldür. İsyan etmez. Fakat dereceyi kazanmıyor çünkü muharebe yok, mücahede yok. Onun için beşerin de se- sebebi saadetidir ki beşeri olan hallerin bekası. Melekler gibi olmasın. Melekleri, insanlar melekleri niçin geçiyor? Çünkü beşeri ahval var, terakki ediyor. Mücahede var. Eğer bunlarda da bu tamam zail olsaydı, mücahede olmazdı. Mücahede olmadı mı melek gibi olurdu. Yüksektir ama terakki yok. Onun için bunların ikrah ettiği noksan değil onlara, belki fazilettir. Şimdi bu beyan edecek. Kulil enfâlu lillahi ve ayet geldi. Onların kalbine bu geldiği için o ikrah ayet nazil oldu. Kul ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, onların bu arzularına cevaben söyle el enfalu lillah, enval-i ganaimin taksimi, enval-i ganaimin hakkındaki emir, hüküm Allah'a mahsustur ve Resul, Allahu Resulullah.
El emir Allahu Resulullah'a mahsustur. Kime isterse ona verir, ne kadar isterse öyle verir. Fettekullâhe. Madem ki taksim Allah'a mahsustur. Allah'tan korkunuz, Allah'ın emrine imtisal ediniz. Eğer Allah'ın nehyettiği şeyden de içtinab ediniz. Ve aslihu zâte beynikum. Aranızdaki halleri ıslah ediniz. Kalbinizde birbirine karşı uçuk aldı, ben azaldım. Bu gayri muslahane bir haldir aranızda. Islah ediniz de Allah'ın emrine itaat ediniz. Çare-i necat sizin için budur. Ve ati'ullâhe ve resûlehu. Allah'a ve Resulullah'a itaat ediniz. Efendim, Allah'a itaat, Resulullah'a itaattir. Allah'a asyan, Resulullah'a asyandır. Aksi de böyle. Resul-i Ekrem'e asyan, Allah'a asyandır. İkilik yok, birdir. Gercüda bini zihâce bendera, gümküni hemmetnu hem dibacera. Bendeyi efendiden ayrı görürsen ikisini de kaybedersin. Resul-i Ekrem neyi tebliğ ediyor? Allah'tan aldığını tebliğ ediyor. Demek ki söylediği Allah'ın sözleridir. Allah neyi emrediyor? Resul-i Ekrem onu söylüyor. İkilik yok, birdir ama oradan zuhur ediyor. Gercüda binizi bende hacara, efendiyi, efendiden ayrı görürsen hizmetçisini, her ikisini de kaybedersin. Öyleyse ve ati'ullâhe ve resûlehu, aranızda ihdas hadis olan ahvallerde Allah Resulullah'a itaat ediniz. İn kuntum müminin. İz kuntum müminin. Çünkü siz müminsiniz. Müminin hali Allah Resulullah'ın emrine itaattir. Ve, <clears throat> ve onların verdiği emre harac, üzüntü doymamaktır. Tam bir teslimiyettir. Müminin halini beyan ediyor başta ayette. Burada da siz madem ki müminsiniz, Allahu Resulullah'a itaat ve onların, onun onların verdiği emre harac, üzüntü doymamak lazım gelir. Müminin şanı budur. Müminin şanını böyle beyan ettikten sonra bazı sıfatları da beyan ediyor Allah. Mümin-i kamilin, hak olan müminin. İnnemel müminûne ellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. İnnemel müminûne, muhakkak mümin, iman eden Allah Resulullah'a hakiki iman edenlerin hali.